Gizemsiz hayat mı sandım, ona yana yana kandım. No, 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 no. Aslında senin gelmemen lazım buraya. Sana çiçek aldım. Buyur benim hayatımın güzel kızı.
Çok güzel.
Bravo.
Hey! Bir dans müziği gelmez mi?
Gizem, Gizem boyun kadar çiçek almış.
Evet, bir dans müziği alalım.
İçinde not varmış.
Çok güzel.
Artı e, on takipçi point.
Notu başka zaman, notu başka zaman.
Notu özelden yazarsın.
Notu oku, oku, notu oku.
Notu
Nerede?
Vazgeçemiyorsun şu şakalarından
Ay
Berat, Berat,
ya.
Notu
Berat,
boyu kadar yavrum.
nerede ya?
Berat bana bak bana.
Herkes öne soruyorum sana. Acaba benimle, hani <clears throat> ilk başta küçük bir şey tutmak istiyorum. Çok mutluyum seni tanıştığıma. Çok özene bezene yapmış seni Allah.
Allah.
Çok güzelsin.
Maşallah.
Sana bakınca hep çıldırıyorum.
Çıldırıyor.
E, ellerim titriyor.
Jesus yapıyor böyle. Jesus.
Jesus Christ falan derken
<laughs>
Wow.
yeah. Benimle tanışma yoluna gider misin diye soracaktım.
Yeah.
Tabii ki seve seve.
Çok teşekkür ederim.